Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün babaannem sizlere eskiden misafirlerin nasıl ağırlandığını anlatacak. Merhaba babaanne.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Duru'cuğum?
Teşekkür ederim. Bize ve arkadaşlarıma ve değerli öğretmenime misafirlerin nasıl ağırlandığını anlatır mısın?
Tabii ki. Misafirlerimiz önce haber verirler. Müsait misiniz, gelelim mi diye. Biz de tabii buyurun gelelim deriz. Gelirler. Güler yüzle hoş geldiniz deriz. Sefalar getirdiniz deriz. Otururuz, sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Yemek yeriz.
Ne güzel.
Çay kahve ikram ederiz.
Arkadaşlar, babaannemin de dediği gibi misafirlere bir şeyler ikram etmek çok önemlidir. Genellikle çay, kahve, tatlı vesaire vesaire şeyler ikram edilir. Başka neler yapılır Arife Hanım? Biraz bize anlatır mısınız?
Başka sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Değil mi? Öyle yani.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.